Merhabalar. Bu tokamızın yapımını anlatmaya çalışacağım. Bunun için 4 santimlik grogen kurdaleye ihtiyacımız var. Şu şekilde daha önceden hazırladım. Pembe ve su yeşili çalışacağım. Şimdi bunları sıra sıra yaparken ölçülerini vereceğim inşallah. Kurdalemizin ilk önce alt kısmından başlayalım. 4 santim, 44 santim. Bunu hemen şu şekilde tekrar göstereyim. Şurada 5 santim kadar kalacak şekilde çapraz bir şekilde bunu böyle ayarlıyoruz. Göz kararı. Sonra ortadan telimizi alıyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu alt tarafa gelecek şekilde ortadan telimizi alıyoruz. Tam ortadan telimi aldım. Bu hazır alt kısmı. Şimdi ikinci kısma geçebiliriz. Şöyle iki renk 27,5 santim kurdalemizin ortasını bulup iğneliyoruz. Daha sonra 1,5 santim kadar 1,5 santim kadar ayarlıyoruz, iğneliyoruz. Bunu içinden geçirdim.
İğneleri birbiriyle buluşturup burayı teyilliyorum. Teyilimi aldım. Düzeltiyoruz. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Evet, birbirine yapıştırdım. Şu kenarı için küçük fiyonk yapacağız. Bunu hemen ilk yaptığımız parçaya yapıştıralım. Bu şekilde yapıştırdık. Şimdi orta kısmına, en üst kısmına geldi. Kurdalemizi boyu 21 santim. Yine kurdalemizi önce ortasına bulup iğnemizi geçiriyoruz. Daha sonra şöyle bakın. 1,5 santim iğneliyoruz. 1,5 santim bu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi biraz iğneye ihtiyacımız var.
Tam ortaya bulduğumuz yerden şu şekilde bakın. Kurdalemizi katlıyoruz. Tam ortadan. Burayı tam sıfırdan yapmanız gerekiyor. Şimdi diğer tarafı şöyle bu şekilde iğnemizi takıyoruz. Benim iğneler biraz körelmiş. Şu görüntüyü elde ediyoruz. Daha sonra bu ucu tutup tam kurdalenin uç hizasından şu şekilde geriye doğru kıvırıyoruz. Burada yine iğneye ihtiyacımız var. Aynı şekilde geriye doğru katlayıp iğnemizi takıyoruz. Şu ucu bakın uç kısmını tutuyoruz. Şuraya düzelterek şuraya getirdim.
Evet, bu şekilde ortada buluşturdum. Önden görünümünü bu şekil, arkadan bu şekil. Şimdi burayı yine teyilliyoruz. Bu şekilde yapıştırıyoruz.
Küçük fiyonku için 3 santim eninde, 7,5 santim boyunda hemen şöyle ikiye katlıyorum. Kat izi yaptım. Şu şekilde koyup telliyorum. Detaylar, süslemesi tamamen sizin elinizde olan malzemelere bağlı. Ben şu yapıştırıcıyla hemen şuralara detaylar ekledim. Dediğim gibi tamamen size bağlı. Sim de yapabilirsiniz. Elinizde hangi ürünler, objeler varsa. Tokamızın boyu 5,5 santim. Bunu hemen yapıştırıyoruz. Güzel bir şekilde yapıştırıp etrafını sarıyoruz. Evet, tokamızın geriye kalan sadece objemizi yapıştırmak. Bunu güçlü yapıştırıcıyla şu şekilde yapıştırarak tokamızı bitirmiş oluyoruz. Dilerseniz buralara da farklı o kalplerden de katabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yapacak, deneyecek olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.